Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Deniz. Starfield'ın on sekizinci bölümüyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar şimdi en son biz gün yüzüne çıkarılmış görevini yapıyorduk. Son bakışlar görevini tamamla dedi. Son bakışlar görevi diye böyle bir görev gelmiş. Bu şeyleri yapmamızı istiyor. yirmi bir yıl ışık yılı muhabbeti de burada var. Hemen Freya üçe gidelim. Oralardan da loot toparlayalım. Bu gideceğimiz gezegenlerden oh, çok uzağa gideceğiz. Bu toparladığımız malzemelerle de satıp muhtemelen gemi alabileceğiz kendimize yeni.
Everything looks exactly as we left it, right? Right.
Ben hızlıca gideyim Freya üç gezegenine hemen. Şimdi Freya üç gezegenine gelmeye çalıştım. Geminin yeterli graf sıçraması menzili yok diye hata veriyor ve gitmemizi engelliyor. Şu daha yakında olan X Y L'ye de gittim bu arada. Ona da aynı şekilde menzil dışında diyordu. Ondan ötürü gidemiyoruz oraya şu anlık. Freya üçe gidemiyorsak diğer gezegene gidelim diyorum ben. O nerede diğer gezegen? Altair dört D gezegeni. Ayarlansın, hemen oraya ışınlanalım. Oo, yine çok fazla sıçrama var. Ama herhalde gidebiliriz ya buna. Ben hızlıca gideyim o zaman. Evet, Altair dört D gezegeninin buraya geldik de şu an bize bir tane selamlama geldi. Ve pek iyi bir selamlama olduğunu düşünmüyorum ben. Daha bir çatışmaya yönelik muhtemelen. Bounty Hunter'lar tarafından gelmiş zaten. Ateşi açmadan önceki son uyarı. Sen kimsin lan? Yoksa hep direkt saldırıya geçiyorum. Nerede bu düşman olarak gözüken? Aha, burada. Kilitleniyoruz. Kilitlenirken bunu da atalım. Çok güzel, çok güzel. Zırhını aldık komple neredeyse. Ne oldu lan? Kelle avcısı seni. Adamı böyle paket ederler. Aynen, etkisiz hale getirdin şu an. Öldün öldün oğlum sen. Aa, bir tane daha varmış bu arada bize kitlenen. O da gitti ki. Gidici. Kalkanın yarısını aldık neredeyse şimdiden. Füzeleri de yolladık. Oo, hiç eğlenceli değilsiniz oğlum siz. Ee, kalkanımın yarısını bile alamadılar iki gemi ya. Bir de korsan olacaklar sözde. Ne, şurada diğerinin loot'unu da alalım. Tertemiz enayi malısı.
Alabiliyor muyuz buradan? Alabiliyoruz. Vanadium falan herhalde değerli bir şeyler çıktı. Şimdi ekstradan şöyle bir şey yapacağız. Bilerek ineceğim gemiden, loot'um vardı ya biraz. Bir de şu yanımda dolanan bir rıta da loot depolamıştım baya. Lootlarımızı gemiye aktaracağım ben hızlıca.
Got my attention.
Şimdi loot transferlerini hallettim başarılı bir şekilde ve Freya üç D gezegeninde sanırım iniş yapıyoruz. Bayağı karlık ve taşlı bir yapı. Buraya da acaba üst gibi bir şey kurabilir miyiz? Çünkü gemimizin envanteri bayağı dolmaya başladı. Hatta gemimiz doldu.
These suits separate us from certain peril.
Yine mürettebata doldurmaya başladım.
Such a thin garment considering the weight.
Of, giysi bütünlüğüm yok. Aynen. Oyunun da onun uyarısını vereceği belliydi zaten.
Riding on that promise.
Şimdi gideceğim yer neresi? Eseri bulmamı istiyor burada. Alter dört D gezegeninde eseri bul. Böyle zemini nikel gösteriyor. Onunla alakası var mı? Yok. Sanırım dört yüz metre uzağa gitmemle alakası var. Eserin oraya geldik. Korsan yağmacı var önümüzde bir tane. Hemencecik şöyle daha basit bir şeyle öldürmek istiyorum. Mermisi de tercihen bol olan. Ben bin sekiz yüz otuz mermisi var sandım bıçağın. Değeriymiş o. Sniper'la vurmak herhalde buradan daha rahat olur. Bir de sadece kafası var. Aynen. Öldü mü? Canı gözükünce ölmedi sandım bir an.
Well, they don't need it now.
Tamam. Bayılmış bayılmış. Ne ölmesi? Şunu da alalım. Tamam, burada zaten alabileceğimiz bir şey var mı çok? Yani ucundan göstermelik koymuşlar bir şeyler. Bu yapının benzeri bir şeye girmiştik of diye hatırlıyorum. Orada da bunlardan patla patlamıştı. Yukarıdaki adamı yine gerçek sandım. Yani yaşıyor sandım. Şimdi hallederiz burayı. Direkt karşımıza çıkmazlarsa. Aa, bilin girdiğimiz yapıdan ya bu. Bunun birebir aynısına girdik diye hatırlıyorum ben. Bayağı lootlar falan da aynı hissettiriyor. Ee, burada bir şey mi var? Kırmızı gösterdi. Şurası kalabalıktı. Aynen. Buna daha önce girdik ya bu korsan üstüne. Oo, vuramıyorum. Heh, tamam. Aa, level'ı var bunun. Tamam. Şöyle. Oh, oh, oh. Bıçağa geliyor bu.
Oh, good. My turn.
Bizimkini de vurmaya çok şey yapmıyorum.
No problem.
Ee.
Quit it.
Oo. Tamam. Sniper burada aşırı rahat değil ama şu an çok yakın ve hani güzel hasar çıkarıyor ya silah. Ondan sniper'la idare edeceğim biraz. Burada sağda mıydı, solda mıydı? Burada da varlar diye biliyorum aynen. Aa, oha. Onu da ıskalamazsın bu arada. Bir de bu mesafeden bu silah neden bu kadar az vuruyor ve tüfek saymış bu silahı. Tamam, o da piklemeyecek bize. Ya dönüşte ben buraları lootlayacağım için hızlı hızlı ilerleyebiliriz aslında düşününce. Ee, bizim eleman yine beni bıraktı değil mi? Nerede bizim Berat? Berat yok. Berat har... Aa, Berat burada. Orada bir tane daha geldi. Berat biraz da sen mi sıksan ya? Tamam. No scope yedi o da. Bir tane daha var burada. Üzerine doğru oynayabilir miyim? Oynamam daha mantıklı. Tamam. Burayı da güzel temizledik. Şunları da hızlıca lootlayayım hemen. Verin silahınızı falan, üstünüzde ne varsa. O şurayı güzel toparlayabiliriz diyecektim de çok bir şey yokmuş. Anla ki be. Mermi var burada. Güzel. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam, zaten her yere ben detaylı bakarım buradan çıkmadan önce. Boş şeyler var çoğunlukla. Nereye gitmemi istiyor? Bu Freya üçe gitmem için. Bu da tamam. Aa, of. Eseri bulmam içinmiş diğeri de. Aa, canım azalmış bayağı. Şuradan ince kesebilir miyim diyecektim de o zaten pikledi. Yahu N P C'ler de hasarları yüksek evet, ama yapay zeka olarak yani yarardan çok zararları oluyor. Çünkü yani adamı vuracağım, pikleyeceğim, benim N P C beni blokluyor önüme geçip.
Run too.
Şimdi şöyle bir şey kullanalım. yedi yüz elli mermisi var zaten.
Come back!
Sarar gibi. Şunları yağmalamış mıyım? Yağmalamışım. Nereye doğru gideceğim? Yönümü bulamıyorum. Kafam karıştı. Neyse şu aşağıya temizleyelim ya. Ne var ne yok. Ya da zaten temizdir diyecektim. Yok değilmiş. Şurada bir var bir tane. Tam bayıldı o zaten. seksen metreye gideceğiz. Tamam. Koşmak istiyorum ya hızlıca. Etrafı kontrol ede ede hızlı gidelim. Bakınız böyle. Oh. Korsan. Buradan bir tane daha korsan sesi aldım. Sanki arkamdan ge- gelecekmiş gibi ama yok. Tamam, her şeyi de lootladık burada. İlerlemeye devam edebiliriz. Tamam. Aa, madene geldik. Maksimum bir korsan daha vardır da onun olacağını sanmam. Yıldız Doğan çıkabilir diyecektim. Artık o kadar alıştım ki size ya. Allah. O attığı şey bizim canımızı emiyor. Ondan geriye bastım direkt. R yaptım. Çünkü yani can bassam bile emiyor canıma. Şimdi çok hızlı K'ymiş bu arada bunun kısa yolu. Şunların görüşünü alalım.
Seen more of this galaxy than most folks. That always impressive. Come on!
Tamam. Pikleyecek bize. Aa, gözükmüyor. Tamam. Adamlar, bu yıldız doğanlar amma dayanıklı ya. Tamam. Oh be, sonunda. Artık tüfekleri de geliştirebiliyorum ve muhtemelen geliştireceğim. Eseri de kurtaralım şöyle hızlıca. Şu an sanırım iki eseri de kurtarmış olduk. Ekstradan şurada şu madenleri alabilirim. Ama bu seferlik çok fazla almayacağım. İki tane alsam sanki kafi, hatta bir tane alacağım. Var zaten gemide. Ağırlıktan yana da bayağı sıkıntı çekiyoruz. Şu an gemiye ışınlanabiliyor muyum bu arada ben?
Gemiye ışınlanabiliyorum. Tamam. Ama bu Freya üçe ışınlanamıyorum. Töreni bekle. Gün yüzüne çıkarılmış. Şimdi ana hikayeden gidecek olursak bitmeyen hasret var. Tam töreni bekle görevini önerelim. O ara hem bir şeyler falan satarız. Bu locanın olduğu gezegene gideceğiz o zaman. Aynen, Jameson gezegenine gideceğiz. Gemiden olabildiğince bir şeyler satalım diyorum ben. Töreni bekleyelim aynı zamanda. Olmadı orada belki biraz yan görev falan yapıp o şekilde de bir şeyleri halledebiliriz gibi geliyor. Ya da bu tapınaklara gidip yeni özellikler açabiliriz. Öyle bir seçenek de var. Gel bir törene gidelim. beş günü acaba yatakta falan geçirebilir miyiz?
Place is a delightful relic tangled up with hope, grit, and science.
Galiba geçirebiliyoruz. otuz metre diye odamızı gösteriyor sanırım. Bakalım. Bayağı ortalık dağıtılmış. Oo, bayağı dağılmış ortalık. Şu sanırım okuma kitabı aynen. Bu da öyle. Tamam, bu kitapları da şeye koyarız gemimize. Aa, burada bir de bizim kasamız vardı sanırım.
I'm not sure when things will feel safer.
Tekrar saldırıya uğramadık. İyi ki cart curt diye konuşuyor. Şimdi Andrea ile, ile konuş diye görev varmış. Konuşalım.
But we have not been attacked again.
Nasılsın Andrea, iyi misin?
So, we finally have all the answers. And yet here I stand, feeling like I understand even less than I did before. This talk of the unity of a, a multiverse?
Bu da sürekli felsefe yapıyor.
Dead friends appearing again? It is all simply too much.
Eserler, güçler, Yıldız Doğan hepsi mantıklı görünüyor. Bunların hiçbirinden memnun görünmüyorsun. Bunun doğru olup olmadığını kanıtlamanın tek bir yolu var. Birinin birliğe sızması gerekiyor. Bunların hiçbirinden memnun görünmüyorsun diyelim.
I do not see how any of this is cause for celebration.
Sonunda ne eserlerin ne anlama geldiğini biliyoruz. Bütün bunları anlamak için çok şey yaşadık. Yıldız Doğan bile pes etmeyeceğimizi biliyor. Biz kazandık. Sonunda eserlerin ne anlama geldiğini biliyoruz.
I suppose that is true, if what the Starborn have told us is also true. But that means... what? Someone steps into another universe? How can we just casually consider doing something like that?
Evet, fazla normal karşıladı herkes. Korkman normal, bu büyük bir adım. Bunun nereye varacağını görmeliyiz. Birliğin ne olduğunu. Başladığımız iş bitirmeliyiz. Başka bir şey yapamayacak kadar çok şey tehlikeli. Korkman normalden gidelim.
Even if everything the Starborn have said is true, if you pass into this unity and come out in... in some other universe, look at who they are, at what they have become. They have the faces and voices of people you know, but are nothing like them. Are you not at all worried that the same fate would befall you?
That you would become someone unrecognizable to the rest of us.
Keşfetmenin gerçek anlamı budur. Risk almak, bilinmeyene doğru ilerlemek. Demek istediğini anlıyorum ama bu işin sonunu görmek zorundayım. Tüm eserlerimize geçene kadar bunların hepsi sadece bir teori. Önce buna odaklanalım. Bu şu an gerçekleşiyor. O yüzden sen de katılsan iyi olur. Bu işin sonunu görmek zorundayım diyeceğim.
Yes, I know. I can see it in your eyes. For your sake, I will try not to imagine the worst. Focus on the positives instead. But you must understand that I do not find this easy. We should get back to it. Now that we know what to work towards, there's no time to waste.
Tamamdır. Andrea ile konuşmuş olduk. Hazır buraya gelmişken Sera ile de konuşalım. Onda bizim zaten silahlar esir olarak kaldı bildiğin. Ondan o silahlarımızı alabilmek istiyorum. Heykel mi? Ha tamam, boş bir heykel. Bir an nedense esermiş gibi tribe girdim de o. Burada başka Story of Heavens. Bunları alalım. Zaten muhtemelen odamıza yatmaya gideceğimiz için bu kitapları tek tek bırakabileceğiz. Veya diğeri olmayan şeyleri.
If you need time away from here, I'll understand.
Aha burada. Aynen. Gel konuşalım.
We all have to recover in our own way. Forgive me for pulling you aside again, but, well, there's so much to process right now. The emissary, the hunter, the Unity, an entire multiverse. I can't even begin to wrap my head around it all.
Derin bir nefes al ve konuş benimle. Katılıyorum, bu yapbozun birçok parçası var. Ben de tam olarak aynı şekilde hissediyorum. Katılıyorum, yapbozun çok parçası var diyeceğim.
That's an understatement. The fact that we are the origin of the Starborn. Humans literally reborn by entering the Unity. The same, yet different. <laughs> It's unbelievable. I feel like most of the knowledge we've amassed in the last few centuries about the universe has just been made obsolete.
Bizi bu noktaya getiren en başta bilgi oldu. Tamamen demode olduğunu söylemem. Yaşamak için heyecan verici bir zaman. Ne tür bilgiler geçersiz kılındı? Yaşamak için heyecan verici bir zaman diyeceğim.
It's exciting, but we've made so many mistakes along the way. I worry about the damage we've done to ourselves. We've been pushing further and further outwards from our home, when we should have spent more time being prepared for the consequences. Our current problem relates closely to the nature of humans as a species. This rush to curiosity has led us to enter the Unity and become Starborn.
Bunun bir fark yaratacağını sanmıyorum. Kötü bir şeymiş gibi söylüyorsun. Burada insan doğası kesinlikle hatalı. Kötü bir şeymiş gibi söylüyorsun diyelim.
Well, look what's happening right now.
Here we are, caught in the middle of some sort of needlessly violent crusade between the hunter and the emissary. You'd think that a technologically advanced society would have evolved past petty squabbling over something like the artifacts. It almost makes me wonder if entering the Unity has done them more harm than good.
Bu bana birliğe girmem gerektiğini söyleme şeklini olmasın. Bir şey ima ediyorsan etme de direkt söyle. Onların peşin peşin yargılamadan önce Yıldız Doğan hakkında daha fazla şey öğrenmeliyiz. Yani Yıldız Doğan'ın kendilerini açık etmelerinin birinci nedeninin eserler olduğunu mu düşünüyorsun? Zaten öyle değil mi? Onları peşin peşin yargılamayalım diyelim.
Yes, I agree, but not at the expense of erasing our own existence. When you pass into whatever lies beyond, we don't know what will become of you. Will you remember your life as you knew it? Will the hunger to collect the artifacts consume your life like it's clearly consumed the Starborn?
Bilemeyiz onu. Diğer tarafta ne olduğunu öğrenmeliyim. Bunu keşfe çıkan ve nefes alan birinden duymak şaşırtıcı. Beni neden bu kadar zorladığını bilmiyorum ama şimdi beni bu son engelden vazgeçirmeye çalışıyorsun. Şaşırtıcı diyelim.
This goes well beyond the boundaries of simple exploration. As the chair of Constellation, I want all of us to have this opportunity to explore the Unity. It would be the pinnacle exploration of our lives. However, after we enter the Unity, we'll likely evolve. You and I, as we stand here right now, will essentially cease to exist. You're a respected colleague, and I wouldn't want to lose you.
Üzgünüm Sera, bunu yapmam gerek. Eğer gerçekten bir meslektaşsan o zaman doğru kararı vereceğime güvenmen gerekecek. Bırak gideyim Sera. Beni kaybedeceğini sana düşündüren ne? Üzgünüm Sera, bunu yapmam gerek diyeceğim.
I know. Damn it. I know. Listen. I realize nothing that I say is ever going to change your mind or diminish the enticement of this incredible opportunity. All I ask is that you research the facts before you blindly stumble off into the unknown.
Tamam, merak etme, söz veriyorum. Birliğe bir, birlikte girersek belki kendini daha iyi hissedersin.
I... I don't know if I'm ready to make that leap, but knowing we'd be doing it hand in hand would certainly make it more comforting. Well, I suppose I've ruined the moment again, haven't I? <laughs> I'm getting quite good at that lately. I'll let you get back to whatever you were doing. Just think what we discussed. I know I will.
Tamamdır. Sera ile konuşma görevi de bitti. Burada konuşabileceğim daha bir ton kişi daha var. Bunlar ya bizim ekipten olmadığı için hiçbiri şu an vallahi hiçbiriyle konuşmakla uğraşamam.
Constellation has suffered losses before, although none so
Direkt gidip yatmak istiyorum. Sanırım o beş günü geçirme için zaten yatmak gerekiyordu.
Burada yatabiliyoruz değil mi? Aynen. Uyku seçeneği var. Aa, şuraya loot bırakabiliyoruz. Güzelmiş. Çeşitliden bırakabileceğim bir şey var mı? Yok. Kaynakları bırakabilirim. Aslında kaynaklar da bana lazım ya. Şunu bırakayım. Gereksiz böyle çok da satmayacağım şu anlık şeyleri. Sonra silahlar kısmında o bayağı gereksiz silah var. Bayağı hem de. Şimdi şurada iki tane Maelstrom var. Maelstrom ve Kraken zaten kullanmıyorduk en son. Şunu da kullanmayacağım. Bunu da. Bu silah yeni galiba ve çok değişik geldi. Ondan o bu da yeni. Şunu niye bıraktığımı bilmiyorum. Galiba yanlış bir şey bıraktım. Yani bırakmak istemediğim bir şey bıraktım en azından. Bu yedi yetmiş yedi kullanıyor. on bir milimetre. Şurada bir tane fazladan silah bırakmış olabilirim. Şunu mu bıraktım yanlışlıkla? Aynen onu bırakmışım. Peki aynı silahtan iki tane mi var bizde? Aynen. Ki anladım. İkisi de dursun bakalım ya şimdilik. Şu an zaten envanter açısından da çok sıkıntı yaşamıyoruz. Notları bırakabilirim bak biraz. Böyle Moby Dick'ten üç tane var. Onu ne yapacağım ben? Bıraktım iki tanesini. Şöyle onlar takılsın orada. Biz de bir yatalım ya bir beş gün kadar. Aynen anma törenine kadar bekleyelim. Anma törenini atlamak için yirmi dört saat bekle. Gün içinde anma törenine katıl. Anma törenine katılalım. Ne yapacağız tam olarak katılmak için? Ha, aşağıya atlayacağız. Böyle bir katılma şekli yok.
Constellation is no stranger to loss. Our own founder left on an expedition and never returned. It is easy to talk about the glory and excitement of breaching into the unknown, of lighting the darkness. But it is harder to stare into the face of the cost. That all of our progress is built on top of the lives of those who dared. And that we owe them the courage to continue our work in their memory.
Thank you, Sarah. If anyone else would like to say a few words.
Hadi biz de bir şeyler söyleyelim gidip. Sen mi? Sanırım bir şeyler söylemeyeyim ama ne diyeceğimi biliyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür söyleyeceğim direkt. Sam yalnızca ölmedi, katledildi. Yok, böyle bir giriş olmaz. Selam millet diye girelim. Sen benim arkadaşımdı. Sam'i yüzüstü bıraktım. Ailesini yüzüstü bıraktım. Sam yüzleştiğimiz tehlikeleri herkesten daha iyi biliyordu. Sam'in ölümünden sorumlu olanları asla başlam. Sam benim arkadaşımdı. O yalnızca Akila'nın müsrifoğlu değildi. O en iyimizdi. Onu kurtarabilirdim. Giden ben olmalıydım. O değil. Eğer burada olsaydı bize devam etmemizi söylerdi. Asla durmamamızı. Ve onu özleyeceğim hayatımın geri kalanı boyunca ve onsuz nasıl yaşayacağımı bilmiyorum. Ve onun hatırasını onurlandırmak için her şeyi yapacağım.
Thank you. If anyone else wants to say something.
Tamam.
Kimse bir şey söylemeyecek mi çocuklar? Aa, söyleyecek galiba bu da. Dinleyelim bakalım bu ne söyleyecek.
I thought maybe I would come up with something to say, but I've got nothing. So instead, I thought I would quote something that gave me comfort a long time ago. Is God real? The more proper question would be, is reality divine?
Bu eleman yine boş yapıyor ya.
Existence itself is a mystery which yearns to be uncovered.
Ah lan Sam, erken gittin oğlum.
What is goodness but a comparison
Müsa hazır olduğunda ayrıl diyor. Bunları dinlemek istemediğim için açıkçası şu an hazır sayıyorum kendimi ve ayrılıyorum. Bu videoda da törene katılmış olduk. Bir tane de eser almış olduk. Yine fena bir ilerleme kat etmedik bence. Seviye yirmi bir olduk bir de. Şimdi şu tüfek ruhsatına bir level abanabiliriz önce. Ondan sonra başka ne yapabiliriz bakalım. Şuradan araştırma şeyini geliştirebiliriz istersek de. Onun dışında ne var? Karakol kısmı için iki puan daha harcıyor. beş puanımız var. O beş puan olduğunu bilmiyordum. Şunların bilmiyorum ya. Çok şey gibi gelmiyor buradakiler. İşlevsel gelmiyor. Ayartma var kendi tarafımıza çekmek için. Silahlar değil, sözler çarpıcısı en iyi siyasi ustalık ve gerilimi azaltma konusunda eğitimli kişiler. Şunu açabiliriz aslında. Seviyemiz de yükselmeye başladı ya. Bak bu da aynı şekilde işlev kazanmaya başladı. Karakol yönetiminin de bu sayede açabiliriz sanırım artık. Bu sayede karakol yaparsak içine insan alabileceğiz. Şimdi onun dışında pompalı tabancayı geliştirme var aslında bir seçenek. Lazer var. Bayağı aslında saldırı şeylerimiz gelişmeye başlamış. Tahribatları da kullanıyorum ama abi hepsini ben çok kız, aşırı fazla kullanıyorum. Dürbünlü silahları geliştirebiliriz bak. Nişan almadan ateş ederken isabet oranı menzili artar. Sana hasar veren yirmi beş metre içindeki bir düşmanı işaretler, gerek yok. Otomatik olmayan menzilli silahlarla kritik vuruş şansı yüzde üç artar. Ona da gerek yok bence. Şurada araştırma metotlarına mı girsem veya şuraya hiç girmedik aslında. Aa, bak gelişmiş kilitleri kırmayı deneyebiliyoruz. Kilitleri buradan mı açıyoruz yoksa? Vallahi kilitler buradan geliştiriliyormuş. Tamam, buna da odaklanacağım birazcık. Neyse, bence puanları da kullandık. Güzel oldu. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.